Nerelisin?
Kaygılıyım.
Kaygılıyım. Neden bu kadar kaygılıyız?
Kaygılanmakta aslında bir sıkıntı yok, biliyor musunuz? Kaygıyı dindirememekte sıkıntı var. Bir yarın kaygısı var. Bakın, mutluluk bir duygu değildir. Tüketilememiş öfke orada bulunur. Öfkelenmek kötü bir şey değildir. Kaygılanmak da kötü bir şey değildir. Hatta korkmak hiç kötü bir şey değildir. Bizim bunu nasıl yönettiğimiz meseledir.
Deprem, hayat pahalılığı, enflasyon, yaklaşan seçimler derken hepimiz gerçekten çok tatsız konuları konuşur hale geldik. Neredeyse her arkadaş buluşmasında, her sosyal ortamda. Tabii bu da bizi keyifsiz, kaygılı, öfkeli hale getiriyor. Peki bunlarla nasıl başa çıkabiliriz? Klinik psikolog Tuna Tüner'e soracağım. Tuna Bey merhaba.
Merhaba.
Nerelisin?
Kaygılıyım.
Kaygılıyım. Sizin videolarınızdan biri yakın vakitte paylaştınız.
<laughs>
Ben de çok severek izledim. Neden bu kadar kaygılıyız?
Şundan kaygılıyız. Çünkü kaygılanmakta aslında bir sıkıntı yok, biliyor musunuz? Kaygıyı dindirememekte sıkıntı var. Önce isterseniz şey yapalım. Kaygıyla korkunun farkını paylaşayım.
Tabii.
Korku şu an burada böyle bir vahşi bir hayvan olsa doğal olarak göstereceğimiz tepkiye korku denir. Niye? Çünkü burada bir vaka var. Burada bir işte istenmedik bir durum söz konusu. Yani doğal bir tehdite karşı geliştirilen duyguya korku diyoruz. Ve bu korku duygusu temel iki duygudan biri. İnsanda iki temel duygu vardır. Biri sevgi, biri korku. İşte vesvese, endişe, kaygı korkudan türer. İşte şefkat, merhamet sevgiden türer gibi düşünebiliriz. Bu korku doğal olarak sinir sistemiyle çok doğru orantılı. Sinir sistemini harekete geçiren bir biyokimyasalı var. Ve bizi savaş kaç moduna getiriyor birinci etapta. Buna da sempatik sistem aktivasyonu diyoruz. Arzu edilen şey parasempatikte olmak, yani gevşeyebilmiş olmak filan. Şimdi sempatik aktivasyona geldiğimizde milyonlarca yıldır evrim gösteren insan ne yapıyor? Geçmişte vahşi hayvanlarla göz göze geliyor filan.
Kaçıyor.
Savaş kaç, fight and flight diyoruz. Ya savaşıyor ya da kaçıyor. Bu yapıldığında bugüne kadar zaten sağlıklı şekilde gelmiş. Kaygıysa daha henüz olmamış bir şey için zihnin projeksiyonudur. Yani bir çeşit aslında hayal gücümüzü kullanırız. Şimdi burada oturuyoruz, ya bir göktaşı düşer mi? Göktaşı düşerse sağ çıkamayız. Ondan sonra benim çocuklarım ne olacak filan diye başlarız bir duygu üretmeye. Temelde baktığımızda kaygı çok, o da faydasız bir duygu değil.
Hı hı.
Bütün duygularda olduğu gibi her duygunun bir karşılığı var.
Ama mesele burada kaygılanmak değil. Hatta şöyle söyleyelim, iki meselemiz var. Bir, kaygı üreten dışsal dinamikler bizde çok fazla.
Hı hı.
Yani şimdi elimizi vicdanımıza koyalım yetişkince. Danimarka'da yaşamakla Türkiye'de yaşamak arasında ciddi bir fark var. Bizde işte sosyal olarak, siyasi olarak filan doğal olarak bir yarın kaygısı var. Bu da temel Maslow'un ihtiyaç piramitlerini düşünürseniz en temel yeri aslında siz sürekli bir tehdit altında bırakıyorsunuz.
Tabii.
Barınma. Şu an İstanbul'daki fiyatları biliyorsunuz. Dolayısıyla deprem, çok daha fazla kaygı üretkenimiz var. İkinci sorunumuz da bu ürettiğimiz kaygıları tüketemiyoruz. Yani regüle edemiyoruz sinir sistemimizi. İki temel sıkıntımız budur. Yoksa kaygı belli dozlarda o da faydalı bir duygudur. Çünkü bizim önlem almamızı sağlar.
Hı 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 hı.
Biz önlem alırız, kendimize göre güvenliğimizi yaparız hayatta kalabilmek için. Böyle de hayatı sürdürür ve yaşamın içinde kendi yaşantımızı ne yöne götüreceksek işte yaşamaya devam ederiz.
Hı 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 hı. Peki neden bu kadar aynı zamanda mutsuzuz?
<laughs> Çünkü mutluluğun tatminle bir ilişkisi var. Tatmin olamıyoruz. Bu tatmin olamamakta da tabii çeşitli kaynaklara ihtiyacımız var.
Hı hı.
Bu kaynaklara ulaştığında bir insan tatmin olur. Bakın mutluluk bir duygu değildir. Hani bir insana sorarız ya biz, amacın ne? Ya mutlu olmak der.
Hı hı.
Mutlu olmak diye bir şey yoktur. O insan bir şeyden tatmin olur. O tatminin sonunda gelen duyguya mutluluk deriz. Mutmain olmak hani.
Hı
Nedir mesela? Kişi çok bisiklet sever biridir. Bisiklet parkurlarına gidebildiğinde, bisiklet sporunu icra edebildiğinde, sevdiği bisikleti alabildiğinde, gücü buna yettiğinde bu kişi ne yapar?
hı hı.
Bisiklet sporunu icra ederken tatmin olur. Bu tatminlik de onun bütün biyokimyasallarına yansır ve en sonunda da biz çıktı olarak onun yüzüne bakarız ve mütebessim bir insan görürüz. Bu da onu mutlu eder.
Hı hı.
Dolayısıyla bir takım kaynaklara ulaşamadığımızda basit bir araç gereç olan araba almanın mesele olduğu, işte barınmanın her geçen gün zorlaştığı, hayatın, çevrenin çok kalabalıklaştığı, gürültünün arttığı yerlerde doğal olarak tatmin kaynakları çok azalıyor. Ben Türkiye bayağı gezmiş bir insan olarak gözlemimdir. Hala daha yani neredeyse yarı yarıya gördüğüm evler dışarıdan bile belli olur bu. Beyaz ışıkta oturuyorlar mesela. Bir ailenin akşam yemeğinde salonda beyaz ışıkla aydınlatılmış bir evde yaşaması sinir sistemini sürekli alarmda tutmasına yeterli zaten.
Öyle mi? Neden?
Tabii. Çünkü beyaz ışık bir uyarandır.
Gecenin karanlığında melatonin için ihtiyaç duyulan o ortamı bize yaratmaz. İki tane temel sıkıntımız var akşam özellikle. Şimdi ben parasempatik aktivasyona nasıl geçeceğim? Akşam evime geldim.
Rahatlayarak.
Bravo. Akşam evime geldiğimde rahatlayacağım. Şimdi görüntüde eşofmanımı giyiyorum, çayımı alıyorum, işte televizyonda sevdiğim programı, YouTube'mu filan izliyorum. Çoluğum çocuğum herkes yanımda. Ama beyaz ışık, gürültü. Bina gürültüsü, evin içindeki gürültü, sokaktaki gürültü. Dolayısıyla siz ne kadar eşofman giyerseniz giyin, ister papatya çayı için, ister işte ne bileyim <laughs> Melisa çayı için filan, o işte öyle olmuyor.
Melisa. <laughs>
Yani siz buradan sakinleştirici bir etki olan bir bitkisel güzel bir çay içerken ama dışarıdan hala uyaran almaya devam edersiniz. Bu da zaten sinir sistemini karmaşaya sokar.
Hele bir de Twitter'a, ülke gündemine, tartışma programlarına falan bakıyorsanız.
Yani o sırada yoga yapıyor ol, gene gevşeyemezsin. <laughs>
<laughs> Çok doğru, çok doğru. Peki neden bu kadar öfkeliyiz?
Öfke de işte yine biraz tatminle alakalı bir şey. Ve öfkenin olduğu yerde eğer biraz Freudian yaklaşacaksak biraz cinsel tatmin de söz konusu, yani devreye giriyor. Cinsel olarak da kendimizi çok tatmin edemediğimizde, cinsellikle beraber yaratıcılığımızı da aktive edemediğimizde o da bizi öfkeli bir hale getiriyor. Bu ana kaynağı psikolojik temelli. Yine ama o kaygılı durumumuza atfen söyleyebilirim ki şimdi öfke de sağlıklı bir duygudur.
Tabii ki.
Ne yapar? Özellikle erkeklerde belli bir miktar öfke rezervi bir tehlike anında ailesini kurtarmak için gerekli olan o değil mi şeyleri, salınımlar için çok önemli bir duygu. Ne yaparım ben? Bir yandan eşimi yanıma alırım, çocuğumu da sırtıma atarım. İşte deprem mi oluyor, bir şey mi oldu? İşte camı kapıyı zorlar dışarı atarım, güvenli alana götürürüm. Ama biz bunu da tüketmeyi bilmiyoruz. Şimdi ben pazartesi günü öfkelendim trafikte. Sonra işe gittim, işte de bir şey oldu. Ona da işte öfkelendim. Eve gelirken trafikte gene böyle bir şey oldu. Şimdi ben 3 tane ciddi öfke anı yaşadım. Bütün sistemimi hırpaladım. Şimdi bu böyle cepte. Ne yaptım akşam? Hiçbir şey. Sadece yattım. Kendimi donmaya bıraktım. Salı günü oldu. Benzer bir iki, çarşamba, perşembe derken tüketilememiş öfke orada bulunur. Sıkışır. Tüketilemedikçe de ve siz her gün kumbarasına, bunu bir havuz gibi düşünelim. Yani bir yerden o biriken suyu tahliye etmeniz gerekirken tahliye etmeyip üstünden de musluğu açıp sürekli de orayı doldurursanız tahammülünüz düşer. Dolayısıyla parasempatik aktivasyona bir kişi nasıl geçer?
Ne yaparak tüketebiliriz? Bir kere kesinlikle sportif aktivite gerek. Hafif tempolu bir yürüyüş olabilir. İşte ne bileyim pilates olur, yoga olur, spor salonu aktiviteleri, bisiklete binmek filan olabilir. İşe veya bir yere yürüyerek gidip gelmek bile olabilir. Bedeni biraz öyle bir biraz yormak gerekiyor. O kasların ton almasıyla, kasların gerilmesiyle oradaki birikmiş öfkeyi tüketebiliyoruz. Yani ben yarına aslında tahammül açıyorum.
Hı hı.
Çünkü ben trafiği değiştiremem. Ama trafikte baş etme yöntemimi değiştirebilirim.
Hı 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 hı.
Benim kendi sorumluluğumu, yetişkin sorumluluğumu alıp ürettiğim kaygıyı ve ürettiğim öfkeyi tüketebilmenin yolunu bulmam gerekiyor. Biz onun yerine en basit haliyle ya donmaya geçiyoruz, ayağımızı uzatıyoruz, saatlerce kalkmadan pasif bir şekilde bir şeylerle ilgileniyoruz. İkincisi de ve bu öfkeyi yiyecekle, bilhassa karbonhidratla bastırıyoruz. O bizim ekmeği koparma halimiz, o ekmek arası, işte dürüm yiyecek, şu ısırma hali var ya, şu çenelerdeki o ısırma hali aslında o öfkeyi bir çeşit bastırmaya çalışma.
Ya da böyle atıştırmalık işte kuru yemişler, cipsler.
Tabii o kıtır kutur kıtır kutur o işte çekirdek filan.
Hı hı. O yüzden mi brokoli bizi tatmin etmiyor?
Evet, brokoli tatmin etmiyor doğal olarak.
<laughs> Ya da haşlanmış patates falan.
Ses çıkarmıyor. Tabii bakın ses çıkarmıyor. Ve siz çiğneme hareketini bu kadar sert yapamıyorsunuz. Şu an özellikle büyük şehirlerde yaşayan Ankara, İstanbul, Bursa, İzmir gibi sanırım söyleyebilirim. Birçok insanda da ciddi diş sıkma sorunu var. O çünkü gün içindeki o şey tüketilmediğinde maseter kasları filan, kor kaslarımızdan da spor yapamadığımız için vücudumuz destek de alamıyor.
Evet, evet.
Dolayısıyla gece böyle yatıyoruz, sabah böyle kalkıyoruz.
Evet. Buraları ağrıyarak değil mi insanlar uyanıyor?
Tarih. Tekrar etmekte fayda var. Öfkelenmek kötü bir şey değildir. Kaygılanmak da kötü bir şey değildir. Hatta korkmak hiç kötü bir şey değildir. Bizim bunu nasıl yönettiğimiz meseledir ve bunları tüketme becerimiz meseledir.
Hı hı. Hı hı.
Ha, şunu da yapabilirsiniz. Yaşamı hani daha böyle psikolojik konuşacaksak eşyayı görme biçiminiz sizin kaygı ve korku üretme biçiminizle de doğru orantılıdır. Siz hayata güvensiz bir yerden bakıyorsanız, hayatı sürekli güvensizlik üzerine okuyorsanız doğal olarak çevrenizde de böyle bir insanlardan oluşan bir ortamınız varsa ne yaparsanız yapın ne yazık ki Gevşemekte ve güvende hissetmekte zaten güçlük çekersiniz. Benim talebelerime de hep söylediğim bir şey var. Bakın, sadece sizin mutlu olmanız, yani tatmin olmanız yetmez. Birlikte yaşadığınız insanların da tatmin olabiliyor ve mutluluğu kabul ediyor olabilmesi gerekir. Hatta bunu ben şöyle de söylüyorum. İyi kaderi alamıyoruz. İyi kaderi kabul edemiyoruz. Çünkü bir şekilde birlikte yaşadıklarımıza borçlu hissediyoruz. Kötü kaderi almak, kötü kaderde kalmak o yüzden daha kabul görmemiz için bir kaynak haline geldi. Yani hepimizin mağdur olduğu, hepimizin işte ne bileyim tatminsiz olduğu, hepimizin mutsuz olduğu, biz değilsek bile açtığımız televizyon programları, diziler.
Hı hı. Şimdi onu söyleyecektim. Son dönemlerde mesela hiçbirini izlemiyorum ama Twitter ve Instagram'ı aktif kullandığım için hepsinden sahne sahne görüyorum. Bir kere inanılmaz bir Türk dizilerinde psikolojik şiddet, mağduriyet ve neredeyse hani patolojiye varan karakterler var.
Evet.
Yani çok özür dilerim <laughs> izleyicilerden de ama hani seçme manyaklıklar izliyoruz yani.
Tabii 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 tabii.
Bu biraz şey demek için, bu yani bunu izlerken insan şey mi diyor? Ay neyse hani ben yine iyiymişim bak ne manyaklar var mı deyip rahatlıyoruz.
<laughs>
Nedir yani? Çünkü bence bu kadar stresli bir ülkede bu kadar acı şeylerin izleniyor olması çok garip.
Güzel bir tespitiniz var. İçeride o sırada belli oranlarda bir korku, kaygı bir şey olmadığında bunu dışarıdan alma ihtiyacı oluyor. Çünkü belli bir stres seviyesine ihtiyacı var.
Hı hı.
Çünkü öyle bir alıştırmış ki sinir sistemini belli bir seviyeye. O sinir sistemi o seviyeden aşağı düştüğünde asıl o zaman panikleme başlıyor.
Huzur batıyor kısacası.
Huzur batıyor. Çünkü huzur tanımımız yok bir manada.
<laughs> Evet.
Çünkü Betül Mardin Hoca'nın bir sözü var ya, ya ucuz arabaya binin, pahalı evde oturun. Bizim yaşam alanlarımız o kalitede değil.
Evet.
Yani pandemi birçok şeyi gösterdi insanlara. İşte bir bahçeye,
Balkona.
bir balkona, bir terasa aslında sahip olmanın psikolojik ve ruhsal ne kadar faydalı bir şey olabildiğini anlamaya başladık. İşte o da fiyatlara yansıdı filan biliyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Dolayısıyla burada ne oluyor? Bir kere o belli dozdaki o stresini almış oluyor. İkincisi, bizim özdeşim dediğimiz gördüğü karakterle kendini ifade etmekle ilgili bir şeyi var insanın psikolojik anlamda. Bir aktarımda bulunuyor. Şeye de dikkat ederseniz son yıllarda Hollywood'da da çıkan filmleri hep kahramanlar üzerinedir. Mesela şimdi galiba dördüncüsü gelmiş, John Wick.
Hı hı hı.
Şimdi John Wick nasıl bir karakterdir? Sevebilen, yalnız, ilkeli bir adam, güçlü bir adam, değil mi? Yakışıklı bir adam, sportif bir adam.
Evet.
Yani bir erkek için bayağı idealize bir erkek.
Ne oluyor? İşte eşi vefat ediyor.
Hı. Romantik bir anlamda.
Bravo.
Aha.
İşte köpeğine bağlanıyor. İşte bir takım adamlar geliyor, köpeğine zarar veriyor, işte öldürüyor. Ondan sonra ne yapıyor? İntikam ateşiyle yanıyor. Gömdüğü silahları işte çıkarıyor, donanıyor, gidiyor adamları işte.
Evet.
Bunu bütün dünya izliyor. Niye? Çünkü artık kolektif olarak çoğumuz intikam almak istiyoruz. Biz alamadığımızda da bizim yerimize birinin alıyor olması işimize geliyor.
Birilerinin alması. Bizi rahatlatıyor.
Tabii ki. Dolayısıyla ben o yalıda oturamıyorum ama yalıda oturan adamı izlediğimde dizide o bana belli oranlarda iyi geliyor.
Hı hı.
Ben o arabalara binemiyorum ama o insanlar o arabalara biniyorsa hem bana iyi geliyor hem de onların yaptığı bariz hatalardan kendimi de iyi hissediyorum. Ya bu kadar salaklık yapılır mı diyorum.
Bak yalıda oturuyor ama yine mutsuz.
Evet, sonra ne oluyor işte, yani fakir ama mağrur <laughs> hani bir şey oluyoruz.
<laughs> Aha, aha.
Dolayısıyla sosyalleşmek gün geçtikçe zahmetli hale gelince de doğal olarak ne oluyor işte daha sabit olduğumuz, yani edilgen olduğumuz pozisyona geçiyoruz.
Evet, evet, evet. Şimdi siz yaşadığınız yer vurgusu, balkon vurgusu yapınca benim çok yakın vakitte tecrübe ettiğim ve bana çok keyif veren bir şey aklıma geldi. Çiçeklerimin hani saksılarını değiştirdim. Toprak aldım. Balkona büyükçe bir çöp poşeti açtım. Sadece daha büyük saksılara çiçekleri yerleştirdim. Hiçbir şey yapmadım başka. Ama o kadar iyi geldi ki.
Ya.
O kendi başınalık, hani içeride çocukların gürültüsü var ama ben şu an kendimleyim ve bir şeyle ilgileniyorum. Biz acaba bu tatmin ve mutluluğu çok mu uzakta arıyoruz? Yani aslında kendi kendimize bir 15-20 dakika bir kitap okumak, bir çiçeğin bakımını yapmak, belki dediğiniz gibi bir kulaklık takıp bir 15-20 dakikalık yürüyüş yapmak. Yani illa havalı spor salonuna gidip en güzel spor kıyafetleri giyip fit olmaya çalışmak mı acı? Yani çok mu idealize ediyoruz acaba mutluluğu?
Simge Hanımcığım, oldukça haklısınız. Ben bunu artık Instagram çağı diyorum.
Evet, maalesef.
Yani sadece spor yapmamız da yetmiyor. Taytımızın, üstümüzün, ayakkabımızın da takım olması gerekiyor.
Paylaşmamız tabii. Tabii, tabii, tabii.
Ve
Kesinlikle terli olmamamız gerekiyor.
asla spor yapıp terlemememiz gerekiyor.
<laughs>
Makyajımızın akmaması gerekiyor gibi durumlar.
Evet.
Yani sevmek zorlaştıkça sevmeye, sevilmemeye ya da sevememeye yerine bir şey koyması gerek insan. Ne koydu? Onun yerine sevginin olmadığı yere arzuyu koydu.
Hı hı.
Biz artık sevilmekten ziyade en azından arzulanmak istiyoruz. Instagram'da beni gören insanların benim gibi olmak istemelerini, benim hayatımı yaşamalarını influencer ve beni arzulamalarını, yani DM'den yürümek, şöyle güzel adamsın, böyle güzel kadınsın, hey yavrum filan, hani işte ne deniyorsa onlara.
Hı hı. Hı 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 hı. Tabii.
Bundan tatmin oluyoruz. Pekala bir depresyon iyileşme girişimidir bu. Hepimiz örtük şekilde bir takım depresif durumlardayız. Bunun farkında değiliz. Çok net bir şekilde söylüyorum. Saksı alacak paran yoksa Türkiye'deki annelerimizin yaptığı gibi yoğurt kaplarında o dökük evlerdeki o balkondaki yoğurt kapları içindeki çiçekleri gördüğümde ben umut hissediyorum. O da çünkü bir umut girişimi, o da bir iyileşme girişimi.
Hı hı hı.
Ve o basit bir vakit ayırarak o çiçeklerin işte solan yaprağını koparmak, biraz işte toprağıyla ilgilenmek, suyuna bakmak, iki kedi beslemek kapıda veya evde neyse.
Hı hı hı.
Bunları sürdürmemiz gerekiyor. Ve burada da seçimlerimiz çok önemli. Şimdi şarkılara baktığınızda ayrılık üzerine giderli, atarlı, işte ben senden ayrıldım çok daha iyi oldu ya da vay sen beni nasıl bıraktın filan gibi böyle daha narsizmi besleyecek. Daha böyle bende suç yok ki, ben işte acımadı ki, acımadı ki. Yani koca koca saygın sanatçıların bazı şarkılarına bakıyorum. Resmen diyor ki acımadı ki, acımadı ki. Yani yetişkince değil. O da bir çeşit böyle bir mağdur grup yaratıyor kendine. Herkes by default Türkiye'de mağdur. Bu kadar mağduriyet enerjisinin olduğu bir yerde o yüzden de kahraman arıyoruz. Nerede benim pelerinli kahramanım?
Evet.
O yüzden seçimlerde us ile mesela yaklaşan seçimlerde mantık ile seçim yapmaktansa çoğu insan amigdaladan yani daha duygusal şeylere beni kim kurtarır diyor Simge Hanımcığım.
Hı hı. Evet.
Biz milattan sonra 2023 yılında bizi kim kurtarır?
Evet.
İşte bu toplumun geldiği korku, kaygı ve endişe seviyesinin en bariz göstergesidir bence. Milattan sonra 2023 yılında altını çiziyorum.
Evet.
Bizi kurtaracak acaba kim kurtarır? O mu kurtarır, bu mu kurtarır?
Evet.
Ben kurtarılmak beni biraz rahatsız ediyor, iyi gelmiyor. Ben bir yetişkinim, kendi kendimi kurtarabilirim, kendime bakabilirim de. Ama böyle hissedilmediğinde işte biraz daha da çocuk bilinci işte.
Hı hı.
Beni hangi baba beni kurtarır?
Hep öyle bir beklentimiz var.
Evet. Çünkü o biraz da oturdu. Ben çocukluğumdan hatırlıyorum. Rahmetli Demirel devlet baba derdi.
Hı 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 hı.
Şimdi devlet baba ise vatandaş çocuktur.
Tabii.
Oradan bir kayma var. Yok ben çocuk mucuk değilim, gayet yetişkinim. Herhangi biriyle karşı karşıya kalsam entelektüel anlamda oturup sohbet de ederim. Hayırlı da olur aslında, keşke olabilse öyle şeyler.
<laughs> Çok teşekkürler bir kez daha vakit ayırdığınız için.
Zevkle. Şu an değersizliğin iktidarı var. Ne kadar değersiz olduğumuzu aslında ironik bir şekilde yüzümüze çarpıla çarpıla tam o değersizlikten biraz çıkmaya çalışıp değersiz hisseden doğurduğuna da değerli hissettiremez.
Değerli hissettiremez tabii.
En iyi anne Kıbrıs'ta kumara gidendir.